Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve kefa ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. Emma ba'd. Evet kıymetli öğrencilerimiz, Zemahşeri merhumun Ruûsü'l-mesâil isimli eserinden okumaya devam ediyoruz. Kitab-ı Tahara bölümünde on beşinci meselede kalmış idik. Nedir mesele? Hukmul hariç min gayri sebileyn. Ön ve arka abdest bozma organı dışında vücuttan bir şey çıkarsa abdesti bozar mı bozmaz mı? Bunun hükmü nedir? El haricu min gayri sebileyni yengudu taharete indena. Biz Hanefilere göre gubul ve dübür dışında, ön ve arka avret mahalli dışında vücudun herhangi bir yerinden bir kan, bir irin veya benzeri bir şey çıkarsa bu abdesti bozar. Ve inde Şafi'yi la yengudu taharate. İmam Şafii rahmetullahi aleyhe göre ise abdest sadece ön ve arkadan çıkanla bozulur. Bunun dışında vücudun herhangi bir yerinden bir kan veya benzeri bir şey çıkması abdesti bozmaz. Deliluna ma ruviye anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal. Biz Hanefilerin delili Nebi-i Muhterem Efendimizin şöyle dediğinin nakledilmesidir. Bizim delilimiz hadistir diyor Hanefiler.
Ne buyurmuş Allah'ın elçisi aleyhissalatu vesselam? Men kâe ev ra'afe fi salatihi felyansarif vel yetevadda. İçinizden namaz kılmakta olan birisi namaz esnasında burnu kanar veya kusarsa, men kâe kusarsa veya ra'afe burnu kanarsa, ruaf burun kanaması değil mi? Namazdan ayrılsın, namazını bıraksın, vel yetevadda gitsin abdestini alsın, vel yebin ala salatihi dönüp namazını kaldığı yerden devam ettirsin. Mesela üçüncü rekata kadar kıldı. Tam üçüncü rekatın kıyamında iken burnu kanadı. Derhal gitsin abdest alsın. Yeniden gelip üçüncü rekatın kıyamından devam etsin namazına. Ama mâlem yetekellem, başka bir dünya kelamı, namazı bozacak bir söz söylemediği sürece, bu maya mayı vaktiye denir. Konuşmadıkça, konuşmadığı sürece. Çünkü üçüncü rekatta burnun kanadı. Ay abdestim bozuldu galiba değil mi ki falan böyle Konya ifadesiyle. Gittin bozdun namazı, abdest aldın geldin, namaza kaldığın yerden devam edemezsin. Çünkü namazı bozacak başka bir şey daha yaptın. Namazı bozacak başka bir şey yapmasaydın, abdest alıp geldin mi kaldığın yerden devam edebilirdin. Şimdi bu hadis nerede var acaba? Hadis açık, değil mi? Efendim, kusma veya kanama namazı bozuyor, abdesti bozuyor. Hadis bunu söylüyor. Peki hadis sahih mi? Ona bakalım. Dört nolu dipnotta tahricini yapmış. El hadisu ahracehu İbn-i Mace min hadisi Aişe radıyallahu anha fi salah babi ma ca'e fil bina'i ala salah. İbn-i Mace Süneninde taharet bölümünde bu hadisi rivayet etmiştir.
Ve fi'z-zevaidi fi isnadihi İsmail ibn Ayyaş ve kad rava anil Hicaziyyin ve rivayetuhu anhum daife. İsmail bin Ayyaş var bu hadisin senedinde. Bu zatın Hicazlılardan yaptığı hadisler zayıftır. Bu hadisi de Hicazlılardan rivayet etmiş. Öyleyse bu hadis zayıftır demişler. Lakin velil hadisi şahidun akva minhu. Bu hadisin bir şahidi vardır ki bu hadisten daha güçlüdür o şahit. Şahit ne demekti? İlk derslerimizde tarifini vermiştik size. Hadiste şahit mütabaat ne demekti? Hatırlayalım. Şahit bir hadisin başka bir sahabi tarafından nakledilmesine şahit diyorduk. Burada Aişe nakletmiş hadisi radıyallahu anha. Bir de İbni Abbas nakletmişse aynı hadisi, aynı manaya gelen hadisi, o İbni Abbas hadisi Aişe hadisinin şahidi olur. Sahabi farklılığı var çünkü. Ama aynı sahabiden iki tane ayrı tabi'i rivayet etmişse, bu tabiilerin her birinin rivayeti diğerinin mütabi'i olur. Şahit denmez ona. Mütabi denir. Dolayısıyla bu Aişe hadisinin bir güçlü şahidi vardır ki وَهُوَ مَا أَخْرَجَهُ أَبُو دَاوُدَ وَالتِّرْمِذِيُّ وَالْحَاكِمُ فِي الْمُسْتَدْرَكِ an Ebi Derda radıyallahu anh. Bakınız sahabi ravisini verdi. Öbürü Aişe idi. Bu kimmiş? Ebu Derda. Sahabi farklılığı var. Hadisi kim rivayet etmiş, kim tahric etmiş? Tirmizi, Ebu Davud ve Hakim nakletmişler Ebu Derda hadisini. Bu hadise göre ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâe fetevatta'e. Allah Resulü kustu, abdestim bozuldu diyerek gidip abdestini yeniledi. Bu hadiste de bunu söylüyor. Demek ki ey Şafiiler, siz diyorsunuz ki İnsan sadece iki avret mahallinden çıkanla abdesti bozulur. Bunun dışında kusması, burununun, vücudunun kanaması abdesti bozmaz diyorsunuz. Bak Resulullah Efendimiz bozduğunu söylüyor. İki tane de hadis size diyorlar Hanefiler. Bu hadisi Nasbur Raye'ye bakmamız lazım dedim. Bir Hanefi fıkıh kitabı okurken mutlaka Zeylai'nin Nasbur Raye fi Tahrici Ehadisi Hidaye isimli eseri elimizde olacak. Nasbur Raye olmadan ihtiyar okunmaz. Nasbur Raye olmadan hidaye okunmaz. Çünkü ihtiyarda veya lübapta, Huduri'de veya hidayede hadisler hükümleri ve kaynakları belirtilmeden yer alır. Sahih midir, değil midir? Hadislerde geçiyor. Fıkıh kitaplarında bu bilgi olmaz. Bu bilgiyi nereden edinecekmişiz? Hanefi fıkıh kitabı okuyor isek şayet mutlaka en azından Nasbur Raye Zeylai'nin bu eseri elimizde olmalıdır. Beraber okumalıyız. Peki Nasbur Raye'de Zeylai bu hadis sahihtir diyor. İbn-i Mace'nin hadisine şahittir ve şahidiyle beraber. Şimdi yukarı çıkalım. Fedelle ala ennel kay'e ve ru'afe. Bu hadis delalet ediyor, gösteriyor ki kusmuk, kusma ve burun kanaması hadesün, hadestir. Yengudul vudu'e, abdesti bozan bir hadestir. Hadesün nekra. Nekradan sonra gelen isim veya fiil cümleleri ne olur? Sıfatı olur, değil mi? Dolayısıyla abdesti bozan bir hades. Sıfat yapıyoruz bakınız. Burun kanaması veya kusma abdesti bozan bir hadestir, pisliktir. Efendim, hadisin bize anlattığı mana budur. Vel ma'na fih, bu durumda hadis şöyle olur. Ennehu necesun haricun anil beden. Ev necisun haricun anil beden. Öyleyse bedenden çıkan her bir atık Pistir, necistir. Hadestir, pistir yani. Manevi olursa hades diyoruz, maddi bir atık olursa buna da necis diyoruz, değil mi? Dolayısıyla vücuttan ister kan çıksın, ister kusmuk çıksın, ister efendim yerleme çıksın, ister idrar çıksın, hepsi necistir. Abdesti bozar. Feyucibu naklat tahara ke demil hayz. Tıpkı hayız kanının abdesti bozduğu gibi diğer organlardan, elden, burundan, ağızdan, vücuttan çıkan kanlar da, kusmuklar da abdesti bozar. Yani vücuttan çıkan her türlü atık abdesti bozar. Çünkü necistir. İlla lebenul insan. Sadece süt, insan sütü abdesti bozmaz. Değil mi? Gözyaşı da prensip olarak abdesti bozmaz. Sadece namazla ilgilidir. Namazla ilgilidir. Yani uhrevi, dünyevi olursa bozar, bozmaz şekli namazdaki durumla alakalıdır. Doğrudan abdestle ilgili değildir. Peki, Hanefilerin delili bu. Güçlü görünüyor. Hadis var yani. Vücuttan sadece yerleme ve idrar değil, başka türlü çıkan her türlü atık abdesti bozar, hadise dayanıyor. Vahdetçe Şafii'yyu rahmetullahi aleyh, İmam Şafii de diyor ki, bima ruviye an İbn Abbas radıyallahu anhuma ennehu kal, Abdullah İbni Abbas'dan nakledildiğine göre şöyle fetva verirdi Abdullah İbni Abbas. Leyse alel muhtecimi vudu'un. Kan aldıran kimse, hacamat yaptıran kimsenin abdesti vardır. Yeni bir abdest almasına gerek yoktur. Peki, فَدَلَّ عَلَى أَنَّ الْخَارِجَ مِنْ غَيْرِ السَّب۪يلَيْنِ لَا يَنْقُضُ الْوُضُوءَ. İbn Abbas'ın bu fetvası göstermektedir ki, yelleme ve idrar dışında, iki avret dışında vücuttan çıkan herhangi bir atık abdesti bozmamaktadır. Bu fetva bunu gösteriyor diyor İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh.
Bir nolu dipnotta acaba Şafii'nin delil aldığı bu eser, bu mevkuf haber, mevkuf haber diyoruz değil mi buna? Sahabe fetvasına veya sözüne mevkuf diyoruz. Peygamber sözüne aleyhissalatu vesselam ne diyorduk? Merfu diyoruz. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın sözlerine, tasarruflarına merfu haber diyoruz. Merfu hadis diyoruz. Sahabenin fetvalarına, sözlerine, tasarruflarına mevkuf haber diyoruz. Peki tabiinin fetvalarına ne diyoruz? Maktu' diyoruz. Maktu'. Munkatı ayrı, onunla karıştırmayın. Munkatı her türlü hadisin senedindeki kopukluk demektir. O ayrı. Ama maktu' bir sözün kime ait olduğunu belirleme noktasında bir kavramdır. Tabi'in fetvalarına maktu diyoruz. Peki, İbn Abbas sahabi olduğuna göre bu söz mevkuftur. Çocuklar, hadis genellikle Hazreti Peygamber aleyhisselamın sözlerine, tasarruflarına denir genellikle. Yani merfu haberlere hadis denir. Eser ise merfuların dışındakilere denir genellikle. Yani sahabe veya tabi'in sözlerine, fetvalarına eser denir. Haber ise hem eseri hem hadisi içine alan genel şemsiye bir kavramdır. Haber hadis de olabilir, eser de olabilir. Eser sahabe tabi'in sözü, hadis peygamber tasarrufu, peygamber sözü. Birbirlerinin yerlerine de kullanılabilir ama genel kullanım bu şekliyledir. El-eteru, yani İbn Abbas'ın mevkuf haberi yukarıda geçen, ahracehu el-Beyhakiyyu fi sünenihi, Beyhaki rahmetullahi aleyh süneninde, tam adı nedir bu Beyhaki'nin süneninin tam adı? Es-Sünenül Kübra.
Beyhaki'nin bu Es-Sünenül Kübrası'nı unutmayacağız. Çünkü İmam Şafii'nin delillerinin tamamını bir araya getiren muhteşem bir eser. Beyhaki'nin zaten fıkha dair fıkhi hadisleri derlediği iki eseri var. Birisi bu Es-Sünenül Kübra. Beyhaki denince hep süneni anlaşılır. Mesela bu hadis Beyhaki'de var dendi mi Sünenül Kübra anlaşılır. Başka bir eseri kastediliyorsa o zaman o eserin adı verilir. Mesela Beyhaki rivayet etti bu hadisi, ben anlarım Es-Sünenül Kübra'da rivayet etti bunu. Ama Beyhaki Sünen-i Kübra'nın dışında bir eserinde nakletmişse belirtmem lazım. Bu hadis Beyhaki'nin Ma'rifetü's Sünen'inde geçiyor demem lazım. Zaten isminden de belli. Hazreti Peygamber'in sünnetlerinin bilgisi demektir, değil mi? Dolayısıyla fıkıh, hadisler. Marifetü Sünen aynı zamanda Beyhaki'nin İmam Tahavi'ye reddiyesidir. İmam Tahavi'ye reddiyesidir. Beyhaki'nin bir de iman, ahlak, vaaz, irşatta kullanacağımız, istifade edeceğimiz çok güzel bir eseri var. Onun adı da Şuabul İman. İman yetmiş küsür şubeye ayrılır hadisi var ya, onun kitap başlığı yapmış. O yetmiş küsür şube nedir? Haya, edep, müminlere eziyet vermeme vesaire, hepsi imanın parçalarıdır bunlar, değil mi? Dolayısıyla onu bir eserde toplamış bütün şubelerini, ona da Şuabul İman adını vermiş. Peki, parantezi kapattık. İmam Beyhaki Sünen'inde rivayet etti Abdullah İbni Abbas'ın bu hadisini ama An İbni Mes'udin ve gayrihi minet tabi'in. İbni Mes'ud'dan da benzer bir hadis rivayet etti. İbni Abbas'tan değil de İbni Mes'ud'un bu ifadelere yakın bir hadisini, fetvasını İmam Beyhaki nakletti Sünen'inde. Ama İbn Abbas'ın hadisi yok.
Fetvasını nakletmedi yani. وَلَمْ أَعْثُرْ عَلَيْهِ مِنْ rivayeti İbn Abbas. Bu muhakkikimiz, notlarını yazan, tahkik eden muhakkikimiz diyor ki, ben çok aradım ama İbn Abbas'ın fetvasını herhangi bir kaynakta bulamadım. Bula bula sadece Beyhaki'de aynı fetvanın İbn Mesud tarafından verilişini buldum ama İbn Abbas'ın böyle bir fetvası yoktur. Fakat velil eteri şahidun mimma ahracehu et-Darakutniyyu min hadisi Enes ibn Malik radıyallahu anh. Abdullah İbni Mesud'un bu fetvasının bir de şahidi vardır diyor. Kim rivayet etmiş o şahidini? Darakutni. Darakutni nerede rivayet ederdi? Onun eserinin adı nedir? İsim verilmez. Darakutni nakletti denir sadece. Onun eserinin adı ne? Darakutni'nin de Süneni vardır. Fakat Darakutni'nin Süneni genellikle illetli ve zayıf hadisleri içine alan bir sünendir. Tirmizi, Ebu Davud gibi bir sünen değil yani. Onlar sahihleri bir araya getirmeye gayret etmişler. Ama Darakutni'nin böyle bir amacı yok. Darakutni zayıf ve illetli hadislerin zayıflığını, hastalıklarını keşfetmek için Es-Sünen'ini yazmıştır. Darakutni rivayet etmiş. Efendim, Abdullah İbni Mesud'un kan aldıran kişinin abdest tazelemesi gerekmez şeklinde Beyhaki'de geçen rivayetinin şahidini, bir benzerini, aynı manaya gelen bir rivayeti Darakutni rivayet etmiş. Enes bin Malik'te. Ne demiş Enes bin Malik radıyallahu anh? İhteceme Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Allah Resulü kan aldırmıştı, hacamat yaptırmıştı. Fe sallâ ve lem yetevatta. Abdestini tazelemeden namazını kıldı. Demek ki kan abdesti bozmaz diyor İmam-ı Şafii yani. وَلَمْ يَزِدْ عَلَى Gasli mehacimihi. Üstelik kan aldırdığı yerdeki kan bulaşıklarını temizledi diye bir kayıtta yok rivayette. Kan aldırdı, abdest tazelemeden, kan aldırdığı yeri yıkamadan namazını kıldı Resulullah Efendimiz diye Enes rivayet etmiş. Ve ravahul Beyhakiyyu min tariqit Darakutniyi. Beyhaki bu rivayeti Darakutni'nin senediyle rivayet etti. Beyhaki'nin vefat tarihi kaç? Beyhaki dört yüz elli sekiz vefatı. Çok geç yani, müteahhir bir alimdir. Efendim, Darakutni ise üç yüz seksen dört. Yani Beyhaki'den önce. Dolayısıyla Beyhaki bu rivayeti Darakutni'nin senediyle rivayet etti diyor. Değil mi? Ve kâle ve dedi ki efendim Beyhaki önce Abdullah İbni Mesud'un rivayetini verdi Beyhaki Sünen'inde. Arkasından Darakutni'de aynı hadisin Enes tarikı da vardır dedi. Resulullah Efendimiz hacamat yaptırdı, abdest tazelemeden namaz kıldırdı şeklinde. Onu da Darakutni rivayet etti dedi. En sonunda diyor ki ve kâle fî isnâdihi da'fun. Ama senedinde zayıflık vardır. Hadis zayıftır yani. Dolayısıyla İmam Şafii rahmetullahi aleyhin yelleme ve idrar dışında, yani iki avret mahalli dışında vücudun herhangi bir yerinden çıkan kan gibi, kusmuk gibi atıklar abdesti bozmaz fetvası delil bakımından zayıftır. Hanefilerin delili çok daha güçlüdür bu konuda. Çünkü merfu hadis diğer rivayetleriyle sahihliğe kadar yükselebilmektedir. Hanefilerin delili sahih merfu hadistir. İmam Şafii'nin delili ise zayıf mevkuf haberdir. Peki mesele anlaşıldı ve bitti. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.